Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetlikankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere daha önce videosunu çekmiş olduğum bir modelin tekrar anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Hem bitmiş halini görmeniz için hem ne kadar boncuk gitti, köşelerini nasıl yapmamız gerekiyor, ilmeklerin ölçü boyutu nasıldır? Bu sorularınızın hepsinin yanıtı bu videoda mevcut olacak inşallah arkadaşlar. Yazmam orkide desen, çok böyle beğenilen bir desen. Reyyan markanın e, yazmamızın ana rengi de hanımlar. E, şu an e, aklıma gelmedi. Yazmamızın ana rengi somon rengi hanımlar. Çok tatlı bir somon rengine sahip yazmamız. İp numaramız da harika bir uyum sağladı diyebilirim. Şöyle ip numaramı hemen göstermek istiyorum sizlere. E, bu şekilde somon rengi yazmanız varsa e, inanın e, bu ipten vazgeçmeyin diyebilirim sizlere. İpim Leylak marka üç yüz numaralı iptir hanımlar. Bu şekilde çok güzel bir uyuma sahip. İpimizin numarası bu şekilde. Bu modelimizi yaparken kesin, kesinlikle ipiniz bütün olmalı. Boncuklarım kum boncuktur. Şöyle göstereyim. Kum boncuktur. üç salkım boncuk gidiyor hanımlar e, modelimize. Böyle içindeki kiremit renginde e, boncuk kullandım. Çünkü bu renk uygun oluyordu. İçindeki rengi bu şekildeydi. Bu şekilde e, bir boncukla kombin yaptım modelimi. Kullanmış olduğumda hanımlar misina şiş. Bu misina şiş çok kolaylık oluyor. Çünkü ilmekler çıktığı zaman kesinlikle dipleri gevşeme yapıyor, bozuluyor ve sizi zorluyor. Ben buna daha önce çekmiş olduğumda sekiz numarayla çekmiştim. sekiz numarayla ilmekler bir tık kısa oluyor. dokuz numara tam ida, benim sevdiğim şekilde dokuz numaralı şiş kullandım. Şöyle şişimin şeyini göstereyim hanımlar. Bakın numarası dokuz numara. İstiyorsanız sekiz numarayla da yapabilirsiniz. Eliniz çok sıkı ise sekiz numarada yapabilirsiniz hanımlar. Ee, şimdi alt zeminini ipini neyle yaparsanız o şekilde bir zemin hazırlamanız lazım. Diyelim ki hanımlar normal bir kalem kullanacaksanız çok sık batılmış iki zincir çekmelisiniz. sekiz numaralı şiş kullanırsanız da yine zürafanız biraz sık olmalı. Ama ben sekiz numara dokuz numaralı şiş kullandığım için hanımlar zürafamı çok sık yapmama gerek olmadı. Çok sık yapsam zürafamı marullanma olurdu. Çünkü ilmeklerim uzun düştüğü için altının zeminini sık hazırlamama gerek olmadı. Ben böyle çok elim gevşek zaten çok sık bir zemin hazırlayamıyorum. Normal bir şekilde çok sık batılmış değil, normal batılmış bir tığ battığıyla iki zincirle tığlamamı yaptım arkadaşlar. Köşe kısmını görüyorsunuz hanımlar. Köşe kısmının çok muntazam olması gerekiyor bu modellerde. Köşe gerdirmemesi gerekiyor. O yüzden modelimi bitirmeme çok az kaldı. Şöyle göstereyim.
Bu çok az kalan yerden modelimi sizlere köşe detayından göstermek için ayırdım. İlmeklerim bu şekilde hanımlar, bakın misina şişte olduğu için ilmekler bu şekilde misinanın olduğu bölüme geliyor ve hiç dipleri gevşeme yapmıyor, sökülmüyor, bozulmuyor, beni zorlamıyor. Önce alt zemini bitirip sonra buradan mesela misina şişlerde hanımlar buradan dolduruyoruz. Diğer tarafından da çok kolay bir şekilde ilmekler çıkıyor. E, bu şekilde modeli örmek çok daha kolay. Ama ben misina şiş kullanmayacağım diyorsanız da e, e, farklı nasıl normal kalemle kullanabilirsiniz ama ilmekleriniz kısa olur arkadaşlar. Kısa ilmek seviyorsanız da çok sık zürafa yapar. Normal bir kalemle yaparsınız. Ama ne kadar eliniz sıkı olursa olsun kalemden ilmekler çıktığı zaman kesinlikle bozulma yapıyor. O yüzden bu misina şiş gerçekten çok kolaylık. O şekilde yapabilirsiniz hanımlar. İsterseniz bu şekilde bir e, kalem, mürekkep kalem kullanabilirsiniz. Bakın ben şurasını delmiştim. Misina şişim yokken bu delinmiş yerden ip bağlıyordum. İlmeklerim ipin içinde kalıyordu ve yine e, sökülmesini engelliyordu. Bu şekilde çubuklarda kullanabilirsiniz hanımlar. Elinizde ne varsa. Mesela kalın pipetler var. Onların da arka tarafını delip ip bağlarsınız. Onları da o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi hemen buradan hanımlar çok az kaldı zaten. Oradan önce alt kısmını bitireyim. Sonra da ikinci kısmını sizlere göstermek istiyorum. E, bu bilgileri, ön bilgileri dinlemek istemeyenler tabii ki videoyu ilerletip izleyebilirler hanımlar. Çünkü bu ön bilgiler çok sorulduğu için ben anlatmaya çalışıyorum. Sizleri de sıkıyorsam hakkınızı helal edin diyorum arkadaşlar. Hemen modelime geçmek istiyorum. E, zaten şunu hep bahsederim arkadaşlar. Hangi modeli video çeksem inanın sipariş geliyor. Bunu da ilk çektiğimde model olarak çekmiştim ve sipariş geldi. Ve bu modeli ilk yaptığım sipariş değil, birkaç tane yaptım gönderdim. Bu da yine siparişlerimin arasında bir tane. Başlangıç noktamız zor değil hanımlar. Bu ilmekleri pipete tak, şeye, şişe takmak. İpinizi tığınıza sabitlediniz. İşte başlayacak olduğumuz tığ battısından giriş yapıyoruz. Bakın giriş yaptım. Bir zincir çekiyorum. İlmeği bu şekilde şişime taktım. Yine aynı yerden ilmeği aldım. Bir al, kapattım bakın. Sonra yandaki ilmekten giriş yaptım. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. İlmeği bu şekilde şişime taktım. Aynı yerden giriş yapıyorum. İlmeği aldım bakın, bir kapattım. Sonra yanındaki tığ battısından giriş yaptım. Bir zincir çektim. İlmeği şişime taktım. Aynı yerden giriş yapıyorum. Bir. Şimdi iki tane zincir çektim. Tekrar şişime taktım. Aynı yerden iki defa takmış oldum. Buradan yine aynı yerden giriş yapıyorum. İlmeğimi aldım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bakın. Bir zincir çektim. İlmeği kapattım. Şimdi aynı ilmeğin içinden tekrar aynı işlemi yapacağım. İlmeği aldım, bir kapattım, bir zincir daha çekiyorum.
Ve kalemime taktım. Aynı yerden iki tane ilmek takmış oldum. Aynı yerden giriş yapıyorum. İlmeğimi aldım, bir kapattım. Sonra buradan bakın hanımlar, bir zincir çektim, taktım. Yine aynı yerden bir ilmek daha oluşturacağım. İlmeği aldım, bir kapattım, bir zincir daha çekiyorum. Burada benim elimde iki tane ip olduğu için hem de videoda sizlere gösterebilmek için ikisini aynı an, önce burayı yaptım, bıraktım. Sonra arka tarafını ördüm hanımlar. İpi kırmadım yani. Aynı yerden giriş yapıyorum. İlmeği buradan aldım bakın. Şimdi yandaki ilmekten giriş yaptım. Bir zincir çektim, kapattım. Burada tekrar bir tane daha aynı yerden ilmek yapmam gerekiyor. Çünkü köşe gerçekten gerdirsin istemiyorum. Bakın burada kaç taneden aynı ilmeğin içinden girmişiz bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane ilmekten ikişer defa ilmek oluşturmuşum. dört zürafa içinden ve bu yeterli gelir köşesine. Şimdi ilmeği aldım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bakın bir zincir çektim. İlmeği taktım. Aynı yerden giriş yapıyorum. İlmeği aldım, bir kapattım. Sıradaki tığ battısına giriş yapıyorum. Bakın bu şekilde. İlmeği aldım buradan. Bir zincir şey kapattım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bir zincir çektim ve kapattım. Aynı yerden giriş yapıyorum. Bir zincir çektim ve kapattım. Şimdi burası çok az kaldı zaten hanımlar. Ben bunu video dışında bitiririm zaten. Şöyle başlangıç noktamızda bu şekilde hemen bitirip üstüne geleyim inşallah. Arkadaşlar şimdi ben e, kamera arkasında şu alt kısmı bu şekilde bitirdim. Bakın buradan ipimi kırdım, birleştirdim, ipimi kırdım. Şimdi bunu ipini kırdıktan sonra hanımlar bu taraftan böyle hepsini bir anda çıkartmıyoruz. Bu şekilde şişimin öbür tarafına getiriyorum. Buradan bakın şöyle hanımlar, çok biraz buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Şuradan çok kolay bir şekilde zaten ilmekler geçiyor. Şöyle göstereyim. Bu üst kısmını, boncuk kısmını yaparken ilmekleri bir anda çıkartmayın. Bir kısım çıkartın, ördükten sonra diğer kısmını çıkartın. Çünkü gerçekten bozulma yapar ilmekleriniz ve sizi zorlar. Şimdi buradan başlangıç noktası kafanızı karıştırabilir. Ben böyle hemen iki taneyi başında başlıyorcasına başlayıp sizlere göstermek istiyorum. Bu modelde ütülerken çok dikkat etmeniz detaylar var. Onlardan da bahsedeceğim. Ama öncelikle modelimizi nasıl baştan başlıyoruz onu göstereyim arkadaşlar. Şöyle ben biraz çıkarttım ilmekleri. Bakın bu şekilde ilmekler sıkı gibi duruyor ama kesinlikle dipleri gevşeme yapıyor. Çok bu şekilde uzun çıkarttığınızda dikkat ederseniz sizler için çok kolaylık olacaktır arkadaşlar. Şimdi hemen buradan başlayalım inşallah.
Şimdi modeli örmüş olduğum yerden değil de sizlere baştan nasıl başlıyorum onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle baştan başlarken e, ilmeği, bir tane ilmeği bu şekilde alıyoruz. Bir ilme, ilmeksiz battım. İkinci ilmeksiz de tekrar battıktan sonra ilk ilmeği tığıma takıyorum. İkinci ilmeği de bu şekilde alıyorum. Bakın bir kapatmış oldum. Bir tane daha milüstüsüz dolgu yaptıktan sonra tekrar buradaki ilmeklerin ikisine de tığıma takıyorum. Sıradaki üçüncü ilmeği alıyorum. Üçüncü ilmeği de kapattım. İçine bir tane daha dolgu yapıyorum. Şimdi bu ilmeklerin hepsini aldım. Sıradaki dördüncü ilmeği de aldım. Bakın arkadaşlar. Dört ilmeği toparlamamız gerekiyor bu modeli yaparken. Burada sanki ipim çekti. Dördüncü ilmeği de aldıktan sonra dördüncü ilmeği de bu şekilde bakın aldıktan sonra hanımlar şimdi dört tane boncuk tepesine teker teker koymamız gerekiyor. Bir boncuk attım, bu şekilde kapattım. İlmeklerin hepsini bu şekilde bakın ortasından giriş yaptım. İkinci boncuğu alıyorum. Aldım, bu şekilde kapattım. Yine üçüncü boncuğumuzu da alalım. Üçüncü boncuğu aldım, bu şekilde kapattım. Dördüncü boncuğu alalım. Bu şekilde arkadaşlar ilk başlangıç noktamız e, bu şekilde anlaşılsın istediğim için baştan sizlere o göstermek istedim. Dört tane boncuğumuzu tamamladıktan sonra şuradaki ilmeklerin hanımlar ilk arasından bakın bu ilk aradan giriş yaptım. Bir kapattım. Bir tane daha milüstüsü doldurdum. İkinci ilmek arasına giriş yaptım. Bakın bir doldurdum. İkinciyi de doldurdum. Sonra son ilmeğin arasından giriş yapıyorum. Bakın sonuncu ilmekten de tekrar oraya da iki tane milüstüsü dolgu yapıyorum. Ve tamamladım bunu. Şimdi burası tamamlandıktan sonra hanımlar şöyle görüyorsunuz. İkinci şeye geçiyoruz. İlk ilmeği aldım, bu şekilde bir tane milüstüsü battım. Bir tane daha batıyorum. Bu ilmeği tığıma takıyorum. Sonra yanındaki ilmeği de alıyorum. Bir kapattım. Bir tane daha milüstüsüz battıktan sonra iki tane ilmeği tığıma taktım. Yanındaki ilmeği de aldım. Bakın böyle her ilmeği aldığımızda iki dolgu yapmamız gerekiyor. Üçüncü ilmeğin hepsinde tığıma taktım ve buradan dördüncü ilmeğime de giriş yapmış oldum. Dördüncü ilmeği aldığımızda bir tane milüstüsüz batmamız yeterli geliyor. Şimdi bir boncuk attım, bu şekilde kapattım. İlmeklerin ortasından battım. Bir boncuk aldım, kapattım.
Şimdi hemen ütüsünü nasıl yapmanız gerekiyor ondan da bahsettikten sonra yeterli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. dört boncuk yeterli geliyor burada. Bakın şimdi buradan dört tane boncuğumuzu tamamladıktan sonra ilk ilmeğin arasından giriş yapıyoruz. bir, iki. iki dolgu yaptım. İkinci ilmeğin arasından da giriş yapıyorum. bir, iki dolgu yaptım. İkinci ilmeğin arası, son ilmeğin de arasından girdim ve iki dolgu yaptım. Modeli örerken hanımlar, model hiç güzel olmuyormuş gibi geliyor. Benim oyam olmadı deyip sakın oyanızı geri sökmeyin. Buna bütün güzelliği veren ütüsüdür. Oyanızı bitirdiniz, hemen kalkıp direkt ütü yapmıyorsunuz. Önce el ütüsü yapmanız gerekiyor bu modelde. Şöyle el ütüsünde nasıl yapmanız gerekiyor hanımlar? Yazmayı deforme etmeden, yazmayı çekiştirirseniz yazmanın altındaki buradaki tığ battı yerlerinde delikler oluşur. Elinizin bir tanesiyle alt dibinden, bir tanesini de bu şekilde üstten tutarak el ütüsü yapıyoruz bu şekilde. Sırasıyla, bakın sırasıyla bütün or, e, örmüş olduğunuz yerleri bu şekilde çekiştirerek el ütüsü yapmanız gerekiyor. Bakın şu an göründüğü gibi. Bu şekilde el ütüsü yapmazsanız oyanız muntazam durmaz hanımlar. E, istediğiniz şeyi performansı alamazsınız. Bu şekilde el ütüsü yaptınız. Önce oyanızın düzünden, sonra tersinden. Gerçi ister tersinden de ilk ütüyü, ister yüzünden de, orası fark etmez. Çok baskın bir ütü vurmanız gerekiyor. Ben üstüne ütümün iki ayarında kullanıyorum. Üstüne bez kullanmadan hem ön yüzünden hem de arka yüzünden çok baskın bir ütü vuruyorum. Hiçbir sorun yaşamıyorum hanımlar. Modelim bu şekilde sizlere köşe kısmından gösterdim ki köşenizin muntazam olmasını sağlamanız açısından. Şimdi buradaki ilmekleri çıkartmak istemiyorum. Bozulur, hemen örmem lazım o yüzden. Şöyle yazmamdaki bitmiş olan yerlerdeki köşelerin hepsini sizlere göstermek istiyorum. Bakın burası yine bir köşe arkadaşlar. Ee, burası bir köşe gördüğünüz gibi. Burası da bir köşe kısmı. Kesinlikle hiçbir e, gerdirme vesaire köşemizde yok hanımlar. Kesinlikle el ütüsü yapmanız lazım. Ben şimdi bunu tekrar bir daha ütüleyeceğim. Çünkü çok muntazam olmadı ütümüz. Sizlere göstermek açısından hızlıca bir ütü vurdum. E, yazmam bitmek üzere. Müşterimin yazması, e, yani bu videoyu paylaştığımda belki de bu yazmayı kargoya vermiş olacağım arkadaşlar. Modelim bu şekilde hanımlar. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. İlmeklerinizin kısa olmasını istiyorsanız kesinlikle e, sadece kalem, yani normal kalem kullanabilirsiniz. Benim kullandığım şiş kalem ebatından e, bir haylice iri, yani dokuz numaralı şiş kullanıyorum. Bugünkü modelimiz de bu şekilde hanımlar. Umarım sizlere faydalı bilgiler vermişimdir. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.
Şöyle göstereyim. Ekran resmi almak isteyenler için de faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Umarım sizleri sıkmamışımdır diyorum.